Sevgili gençler, en basit hayvan grubu olan süngerlerin genel özelliklerine bakalım. Çoğu denizlerde, çok az bir kısmı ise tatlı sularda yaşayan canlılardır. Tatlı sularda yaşayan türlerinde su dengesini sağlamak üzere kontraktil kofullar bulunmaktadır. Belirgin bir simetri eksenleri yoktur. Sinir ya da kas gibi özelleşmiş hücre gruplarına sahip değillerdir ve süngerlerde dokulaşma görülmez. Gaz alışverişi ve boşaltım difüzyon ile gerçekleşirken bunlarda sadece hücre içi sindirim görülür, hücre dışı sindirim söz konusu değildir. Kalsiyum karbonat gibi inorganik ya da spongin dediğimiz iğnelerden oluşan, organik maddelerden oluşan bir iç iskelete sahiptirler. Eşeyli ya da eşeysiz olarak çoğalabilirler. Eşeysiz çoğalmaları tomurcuklanma ya da parçalanma şeklinde olabilir. Çoğu hermafrodit bireylerdir ve kendi kendilerini dölleyebilirler. Basit yapılı olduklarından rejenerasyon yani yenilenme yetenekleri ise fazladır.